Kızkalesi Seyir Kafeteryası'na geldik. Buradan arkada manzara çok güzel. Şimdi birlikte Kız Kalesi'ne doğru gideceğiz. Gel böyle yakınlaş. Nasıl gideceğiz? Çiu! Hop, Kız Kalesi'ndeyiz. Evet, Kız Kalesi'ndeyiz. Burası bin yüz doksan dokuzda birinci Leon tarafından yaptırılmış. Buranın bir efsanesi var. Kral kızının yılan tarafından öldürüleceğini öğreniyor ve onu korumak için bu kaleyi yapıyor. Ee, ama engel olamıyor. Kendisi bir üzüm sepeti gönderiyor. Bunun içine saklanan yılan kızını sokup öldürüyor. Bu da bir efsane. Evet, bu arka kalenin orada Müze Beach var. Müze Beach'ten de denize girebiliyorsunuz. Hemen Müze Beach'in ilerisinde de tekne turları sizi kaleye götürüp getiriyor. Hemen bu tarafta da güzel bir eski tekne koymuşlar. Orada da Kızkalesi yazısı var. Evet, arkamızda da yine pırıl pırıl mis gibi bir deniz, yumuşacık bir kum. Şöyle bir tam turda dönelim. Gün batımında geliyorsunuz burada kaleye karşı herkesin yaptığı gibi resimler çekiniyorsunuz. Akşam keyfini yapıyorsunuz. Tatilinizi yapıyorsunuz. Daha ne olsun?
Kızkalesi sahilinde geziyoruz. Evet, sağ tarafımızda mekanlar, sol tarafımızda deniz, Kızkalesi. Ne güzel pijamalar var. Bu aradan iniliyor. Yani ana giriş burası diyelim. Tabii ki başka yerlerden de giriş var. Evet, burada iki şezlong bir şemsiyeye günlük kullanım için iki yüz T L söyledi. Hemen burada duş matik, duş matikler de var. Artos Türkü var. Burada belediye banklarda yapmış. Palmiyelerin altında gelip dinlenebiliyorsunuz.
Arkada da oteller. Admira Otel, Kilikya Otel. Böyle buralarda tatil yapmak isteyenler için bunları da çekelim istedik. Begonvilli geçişler, canlı müzikler. Aa, palmiyenin gölgesi de ne güzel çıktı. Akkum sahili. Bugün hava bayağı bir rüzgarlı, deniz dalgalı. Daha önce geldiğimiz günlerde biraz daha sakindi. Daha sezon açılmadı zaten.
Evet, sahil buradan başlıyor. Böyle küçük bir koy şeklinde. Pırıl pırıl kumu var. Evet, belediyenin can kurtaran hizmeti de var. Bu şemsiyeler de belediyeye ait. Evet, şezlongları da var. Şu anda sezonda olmadığımız için fiyatları bilemiyoruz. Burada hemen işletmesi de var. Orada artık yazın içecekler, yiyecekler servis ediliyordur. Evet, burası da böyle güzel mi güzel bir koy. Bu çiçekler de buraya ait. Bütün sahillerde, bütün yol kenarlarında bunlardan var. Şöyle bir de geçiş yapalım. Denizin içi de kumlu. Ama bugün maalesef işte biraz dalgalı. Akkum. O yüzden Akkum demişler. Evet, kumu bembeyaz. Kız Kalesi'ne yedi kilometre uzaklıkta bulunan Adamkayalar'a geldik. Burası milattan önce dördüncü yüzyıldan başlıyor. Roma dönemine kadar uzanıyor. Bu kayalar da önemli kişilerin anısını yaşatmak için yapılmış. Detaylı bir Detaylı bilgi. <laughs> Detaylı bilgi tabelada var. Ve de giderken de kayalara bakarken de anlatacağız. Bu üzer, üzerindeki yazılar ölmüş kişinin ismini ve yapan kişinin ismini e, yazıyormuş.
Anısını.
Üzerindeki yazılarda onlar varmış. Böyle bir yolu var. Büyük bir vadi var aşağıda. Zaten bu adam kayalarda bu vadideki kayanın oyulmasıyla yapılmış. Oo, manzaraya bak. Manzaraya gel, manzaraya. Evet, adam kayalara gidemedik. Drone'u gönderdik. Böyle işaretlemişler. Buradan aşağıya iniş var. İniş bize bir, bir hayli zor, zorlu geldi. Yani on beş kişiden bir kişi gidebildi yarıya kadar. <laughs> Biraz aşağıya patika yollar yapmışlar ama.
Şöyle şu tarafta drone'la o tarafa uçurunca görebildik.
Evet, buradan aşağıya gitmek gerekiyor. Adam kayalara gitmek için.
Cambazlı köyüne geldik. Burada şimdi bir anıt mezarın önündeyiz. Ayağımı bastığım taş da büyük ihtimalle bu anıt mezarın tepesinden düşmüş. Etrafında ağaçlar falan var. Keşke yani burada bunları tamir etseler. İlk orijinal halini verseler daha güzel olur.
Evet, anıt mezarda bu. Vay Erdal Bey, bak nasıl çekimler yaptım sana bak.
Buradan da Cambazlı Kilisesi'ne doğru devam edelim. Cambazlı Kilisesi içerisindeyiz. Burası Roma Bizans döneminden kalma. İçerisindeki taş yapı çok güzel korunmuş. Çok iyi bir taş işçiliği var. Buradaki sütunlar, güney yamacındaki sütunlar hala ayakta gördüğünüz gibi. Diğer taraftakiler kilisenin içerisinde yerlere dökülmüş vaziyette görebiliyoruz onları. Kiliselerden ender olanlarından birisi hala ayakta durabiliyor.
Şu sütunlardaki işçilik de çok güzel değil mi? Kiliseyi kuş sesleri eşliğiyle gezdik. İçeride sesleri daha bir yankılanıyor.